Merhaba, Zeynep Hoca'nın İngilizce Sırlarına hoş geldiniz. Bugün nadir kullanılan bir native ifadeyi çözeceğiz. If ever. Bir şeyi nadiren ya da hiç yapmıyor musunuz? Bu kalıp tam size göre. Hadi sırrını açığa çıkaralım ve İngilizcenizi daha da akıcı yapalım. If ever Türkçe'de hiçbir zaman ya da nadiren anlamına gelir. Bir şeyin çok ender olduğunu ya da hiç olmadığını vurgular. Native konuşmacılar bunu günlük konuşmalarda bir şeyin olasılığını sorgularken kullanıyorlar. Mesela I rarely, if ever eat fast food dediğinizde nadiren hatta hiç fast food yemem diyorsunuz. Hadi bunu örnek cümlelerle görelim. İşte Türkçe'de nadiren ya da hiçbir zaman anlamında kullanılan örnek cümleler ve İngilizce çevirileri. Hiçbir zaman nadiren dışarı çıkarım. I seldom if ever go out. Nadiren hatta hiç yalan söylemem. I rarely if ever lie. Hiçbir zaman nadiren erken kalkarım. I hardly if ever wake up early. Nadiren hatta hiç sinemaya giderim. I rarely if ever go to the cinema. Hiçbir zaman nadiren tatile giderim. I seldom if ever go on vacation. Nadiren hatta hiç şikayet etmem. I hardly if ever complain. If ever yerine rarely ya da hardly ever kullanılabilir. Örneğin I rarely eat that ya da I hardly ever go there. Evet, Zeynep Hoca'nın İngilizce sırlarında bugünkü sırrımız buydu. Siz if ever dediniz mi? Neyi nadiren yaptınız? Yorumlara yazın, merak ediyorum. Bir sonraki videoda başka bir native kalıpla görüşmek üzere. Abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. If ever we stop İngilizceyi.